Hey Kion, iyileştin mi?
Hiç sanmıyorum Bunga.
Belki de bölünmek işleri yavaşlatıyordur.
Üzgünüm Kion. Fuli haklı. Gitmeliyiz.
Evet, sanırım ben biraz daha düşüneceğim.
Fuli, bunu bilmelisin. Kion'un durumundan ben de endişeliyim.
Nasıl yani?
Hepimiz iyileşmesini istiyoruz ama belki de bu kadar iyileşebiliyordur.
Yani görüşüm gibi mi? Daha iyi ama eskisi kadar iyi değil.
Tam dediğin gibi Ono.
Bu doğruysa Aslan Kayalığına dönme vaktimiz gelmiştir.
Ama sanırım Kion kükreme olmadan liderlik yapabileceğine inanmıyor.
Ciddi misin?
Tabii ki yapabilir.
Kion daima koruyucuların lideriydi.
Ayrıca tek aslanımız o.
Evet.
Kion şu an pek iyi olmayabilir ama o en iyisidir. Kükreme olmasa da.
Belki onunla siz konuşabilirsiniz. Üzgünüm, yorgunum. Gidip biraz dinleneyim.
Sanırım Kion kendinden biraz fazla şüphe ediyor. Hadi.
Düşünmem bitti mi?
Bunga, çocuklar, sizi devriyede sanıyordum.
Öyleyiz ve acil bir durumla ilgilenmeye geldik. Seninle.
Benimle mi?
Kion, yaran kendinden şüphe ettiriyor ama bizim hiçbir şüphemiz yok.
Ama kükreme olmadan ben...
Daima harika bir liderdin Kion. Kükreme olmadan bile.
Dur, Anga, nereden biliyorsun? Seninle kükremeden sonra tanıştık.
Evet ama sizi Aslan Kayalığı'nda görmüştüm.
Anga hatırlıyor ve sen de hatırlamalısın Kion. Seni sen yapan şeyi hatırla.
İlerledik birlikte. Son adımı sen at. Biz seni tanıdık, kendini tanı sen de. Yuhu! Unutma seni sen yapanı, hatırla gerçekleri. Yapman gereken bu. Unutma seni sen yapanı.
Hepimizin çok daha genç olduğu zamanı hatırlıyorum. Her zaman seninleydi. Özel yetileri. İçindekine inan, gerisi gelir sonra.
Yuhu! Unutma seni sen yapanı, hatırla gerçekleri. Yapman gereken bu.
Unutma seni sen yapanı.
O günü hatırlıyorum.
Ben de.
Aa evet.
Hatırlamıyorum.
O sırtlanlara günlerini gösterdik.
Sen de bize ekip olmayı gösterdin Kion. Kükreme seni aslan koruyucuların lideri yapmış olabilir. Ama seni lider yapan o değil.
Her zaman liderdin.
Belki de haklısınız. O zamanlar koruyucuları da bilmiyordum. Kükremeyi de.
Yani devriye liderliğine hazır mısın?
Aslında gece sürüsünün devralma zamanı yaklaştı.